kafayı yaktım tertemiz baktım geçmişe şimdi neredeyiz başlangıç değil biten yerdeyiz biz görüşürüz değil dikkat ederiz madem en başından beri bahane hazırdı neden yapmadın bazen dostumdun bazen ailem gibiydin canımdan yakın bu alem şahit dünya yansa da dön diyemem istersin ben önleyemem bunu sana yazdığımı da söyleyemem vallahi üzgünüm bir tanem ben süslü cümleler söyleyemem bilirsin serseriler bekliyorken kendi katilime geri dön diyemem geçti zaman. Geçti zaman. Sahiden neredesin cene? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cene? Ya da boş ver böyle iyi cene. Ya da boş ver böyle iyi cene. Ama cidden ciğerim yene. Yani. Ama cidden ciğerim yene. Yani. Sahiden neredesin cene? Sahiden neredesin cene? Cidden sen neredesin cene? Cidden sen neredesin cene? Ya da boş ver böyle iyi cene. Ya da boş ver böyle iyi cene. neredesin cane Ben savaşıyorum kansızlarla Cidden sen neredesin cane Kaldım kurtar boşluklardan Ya da boş ver böyle iyicane Bıktım daha çok güçsüzlerden Ama cidden ciğerim ya yani. ne Vuruldum sol yanımda ne Bıkmadın mı sahtelikten Korkulardan karakterinden Seni gördüm şeytanın gözbebeğinden bebeğinden Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem Senle başladığım yolu tek bitiririm Yine sana dönmem Dünden naziyim fark etmez o yüzden Artık değilsin günden benim için Açın! Est marriages